Yıkadığımız ve çekirdeklerini çıkarttığımız erikleri rondoda püre haline getiriyoruz. Püre haline getirdiğimiz erikleri derin bir tencerenin içerisine koyuyoruz ve bir miktar su ekliyoruz. Bir miktar toz şeker ekliyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Üzerindeki köpüğü alıyoruz. Üzerindeki köpüğü aldıktan sonra tenceremizin kapağını kapatıp beş dakika daha kaynatmaya bırakıyoruz. iki üç adet limon tuzu ekliyoruz. Kıvamına geldikten sonra erik marmelatımızı cam şişelerde muhafaza edebiliriz. Afiyet olsun. Diğer videolarımız için yanlardaki videolara tıklayabilirsiniz.